Belki siz de biliyorsunuzdur, on üç Mart saat on yedi civarında Türkiye'de bakanlar Avrupa ülkelerine karşılıklı olarak uçuşların yasaklandığını açıkladılar. Ve bizi de bu durum çok derinden etkiledi. Eşim hamile ve bu hamile haliyle pazar günü aslında benim yanıma gelecekti ve, e, balımla beraber gelecekti. Şu an pazar ve eşim yanımda, e, ve açıklamadan da anladığımız kadarıyla Almanya Türkiye arasında aslında uçuşlar kapalı. Yani uçuşlar yok. E, ama eşim nasıl burada? Aslında neler yaşandı? E, uçuşlar aslında serbest mi? Bu videoda detaylı bir şekilde hepsine değineceğiz.
Uzun zamandır sana laf sokmadım. Laf sokarak başlayayım mı?
<laughs> Hayır ama güzel <laughs> güzel video çekiyorum ki artık içeriği falan da.
<laughs> Özlemişsindir.
Niye laf sokacaksın ki burada?
Ha, kendini mikrofonla çekiyorsun. Ben konuşacağım diye mikrofonum yok. Kıskanıyorsun.
<laughs> Hayır. O kamerayı kiralamıştım ama sadece kısa bir süreliğine. <laughs>
Sana kaldı yine go, eski bir GoPro. Evet arkadaşlar, size bugün nasıl Berlin'e gelemiyordum.
Evet ya.
Az kalsın konulu videoyu çekeceğim.
Arkadaşlar biliyorsunuz belki on yedi Nisan'a kadar Türkiye'den Almanya'ya, Almanya'dan Türkiye'ye uçuşlar yasaklandı diye bir açıklama yapıldı. Cuma günü saat beşte. Ve Sinem'in de pazar günü öğlen uçuşu vardı İstanbul'dan Berlin'e.
Ama girişi kötü yaptın işte.
Öyle olmaz mı?
Hayır, iyi yaptın da biz şimdi ilk defa video izleyenler var.
Hı.
Şimdi ben olduğum için artacak tabii seyirci sayın. O yüzden biz ayrı yaşadığımızı bile bilmiyorlar. Biz evliyiz arkadaşlar. Ben hamileyim. Altı buçukuncu ayıma geldim. Ee, biz Balım'la birlikte, Balım diye de bir köpeğimiz var. Balım'ı da istiyorsam şöyle bir çek. Şu an çiş yapmaya <laughs> çalışıyor. Ee, biz, ben İstanbul'da yaşıyordum. Sertaç da Berlin'e taşınmıştım. Ben doğum iznimde aslında Berlin'e gelecek. Daha sonra şirket bu koronadan dolayı bana daha erken gelme hakkı tanıdı. Ben de güle oynaya Allah'ım işler ne kadar yolunda gidiyor falan diye böyle biletimi aldım. Ve on beş Mart'a bir bilet aldım. Ee, İstanbul'dan Berlin uçuşlu. Seviniyorum. Cuma günü bir açıklama yapılıyor. Ben televizyonun karşısındayım böyle. Ee, Sağlık Bakanı çıktı, dedi ki arkadaşlar yarın saat sekiz itibariyle aşağıdaki dokuz ülkeye giriş çıkış kapanıyor. dokuz ülkeden bir tanesi hangisi? Almanya. Ee, ondan sonrasını hatırlamıyorum. Sadece ağlıyordum. <laughs>
Beni bir arada ben, e, evden çalışıyorum. E, Almanya'da da bizim şirket bir haftalığına evden çalışma ilan etti ve ben de evden çalışıyordum o sırada. Tam bir e, toplantı ortasındaydım. Sinem aradı. Böyle böyle gelemiyorum. Şu oldu bu oldu dedi. Elim ayağıma dolaştı. Bir saat boyunca ekrana bakıp ne yapabileceğime karar vermeye çalıştım.
Ee, tabii o sırada benim çok yakın bir arkadaşım Didem yanımdaydı. Benim beynim durdu. O dedi ki dur bakalım hemen bir Berlin'e bilet bakalım. Sabah sekize kadarmış, basar gidersin dedi. Ee, İlk yaptığımız şey Berlin'e bilet bakmak. Tabii ki Berlin'e bilet yok. Ee, akşam böyle altı buçuk yedi gibi falan olmuştu. Ee, böyle saçma sapan Antalya ve İzmir aktarmalı biletler var. Ee, işte saat on ikide bineceğim uçağa, Antalya'ya gideceğim. altıda da Antalya'dan kalkacak. Birkaç bilet bulduk. Böyle yedi elli beşte. Hani ulan <laughs> o kadar şey oluyorsun ki sekiz demişlerdi ya bu uçak rötar yaparsa çıkamazsan falan. Çünkü tabii ki her zamanki gibi açıklamanın altı doldurulmadı yani. Sadece böyle bir şey söylediler.
Aşkım köpekler geliyor.
Neyse anladık ki biz e, Berlin'e uçamayacağız. Ondan sonra alternatif Berlin'e gitme yolları arıyoruz. Ee, şöyle bir şey, e, birçok ülkede zaten arkadaşlarımız var ya, alternatifler çok aktarma yapmamam lazım hamile olduğum için. Ee, minimum aktarmayla o hal ilan edilmeyen veya edilmeyecek olan e, şehirleri, ülkeleri seçip ona göre aktarma yapmak. Bir seçenek Polonya'ydı. Öğrendik ki Polonya da yasaklamış sanırım, değil mi?
Polonya e, aslında Cuma günü itibariyle giriş çıkışlarını kapatmış.
Kapatmış.
E, Almanya'ya, işte Türkiye'ye falan.
Ee, bilet satılıyor ama böyle. Ee, ikinci alternatifimiz Prag'tı. Prag'da yaşayan çok sevdiğim Neşve sağ olsun arkadaşım yardımcı oldu. Bir de şeyi sormam gerekiyor.
İlay'dan da haber aldık bir sürü.
Yani köpekle girebilir miyim? Prosedür nedir? Çünkü balımı çıkış izni aldık ama pasaportunda şey yazıyor. Türkiye'den Almanya'ya uçacaktır yazıyor. Bu giriş ülkesinde sıkıntı yaratabilir falan dediler. Ee, bu arada e, köpeğinizi yurt dışına nasıl götürürsünüz adlı bir video da çekeceğim. <laughs> Hadi bakalım, ben çekeceğim.
<laughs> Hadi bakalım.
Çünkü ben götürdüm.
<laughs> Kanal senin sanırım, evet.
<laughs>
Bundan sonrasını sana bırakacağım. Zaten ben çalışıyorum.
Adını değiştirelim kanalı.
<laughs>
<laughs> Neyse. Prag'da pazartesi günü o hal ilan edeceğini açıklamış. İyi dedik, pazartesi gününe kadar vaktimiz var. Ee, olay cuma günü yaşanıyordu. Cumartesi günü saat bire e, Prag'a biletimi aldım. E, Prag'dan Dresden'e otobüsle gideceğim. Sertaç da otobüs biletimi aldı. Ee, sonra Dresden'den de Sertaç beni bir arkadaşla birlikte arabayla karşılayacak ve Berlin'e gideceğim. Planımız buydu.
Ama yani ilk plan da öyle değildi. İlk plan şey,
Sen gelecektin Prag'a araba kiralayıp.
ben Prag'a arabayla gelecektim ve e, Prag'dan Sinem'i alacaktım.
Doğru. Bu arada
Sonra bir öğreniyoruz ki Prag'da aynı gün, yani Cuma günü Almanya'dan girişlerini kapatmış.
sınırlı, sınır girişini, hudut kapısını kapatmış.
Ya, evet, Almanya'da yaşayan birisi Prag'a giremiyor. Ama bir turistsen ve e, Prag'a geçici olarak geldiysen çıkabiliyorsun Almanya'ya. Yani Sinem çıkabiliyordu.
Ama Sertaç giremiyordu.
Ben giremiyordum. Ben dedim ki sınıra kadar gideyim bari. Sınırda da Dresden var.
E, Dresden'den Sinem'i alayım. Sinem'in de Dresden'e gelmesi yaklaşık iki saatlik bir otobüs seyahati.
Yani otobüse falan da binmek çok istemiyordum ama artık gözümü o kadar kararttım ki yani her şeyi yap-, yapmaya okeydim yani.
Çok riskli falan yani. Yani Sinem'in şu anda iki tane bileti oldu. Bir tanesi pazar günü e, Pegasus'tan e, Berlin'e uçan bir uçaktı, İstanbul'dan Berlin'e.
Berlin uçuşlu.
Diğeri cumartesi günü yine öğlen saatlerinde İstanbul'dan Prag'a bir uçuş. Ve biz bu, bu niyetle artık geceyi kapatıyorduk. Saat on on bir gibiydi herhalde.
Bu arada ya şu, şunları da söylemeden geçemeyeceğim. Pegasus'u bu süreçte üç dört kere aradım. Türk Hava Yolları, Prag biletimde Türk Hava Yolları'nı aradım üç dört kere. Ee, ve yani Türk Hava Yolları'nı her aradığımda ortalama kırk sekiz ile elli sekiz dakikada, Pegasus'u da her aradığımda inanılmaz ama daha düşük sürede otuz sekiz ila kırk sekiz dakika arası bağlandım. Ben zaten sürekli telefondaydım yani. Benim o gün telefonum. Bir de böyle insanlar da soruyor. Hani Sinem gidecektin gidemiyorsun. Böyle aynı anda otuz kişi Sinem gidemiyorsun yazdı. Ben böyle iyice çıldırıyorum falan. Ee, sonra şöyle bir, e, tweet gördüm. Türk Hava Yolları'nın C E O'su. E, tam tweet'i hatırlamıyorum ama şurada sağda görebilirsiniz. <laughs>
Benim üstüme koyduk şuraya.
Sertaç'ı kapattığım tweetle.
Burada tweet'i görebilirsiniz.
<laughs> E, şöyle bir, e, içerikli tweetti. Bu bahsedilen dokuz ülkeden, e, yurt dışına geliş, yurt dışına, yani Türkiye'ye geliş yasak ama Türkiye'den çıkış yapılacaktır. Ee, hem kargo hem de yolcu uçuşları devam etmektedir diye. Ama bununla ilgili yani hiçbir şey açıklama, bakanlık açıklaması yok. Sadece Türk Hava Yolları C E O'su böyle bir şey yazmış.
Resmi açıklama yok.
Resmi açıklama yok.
Sadece Twitter'da böyle
Biletler açık. Pegasus, bir tek Türk Hava Yolları bilet satıyor. Bütün, e, şirketler Almanya'ya olan uçuşlarını kapatmış. Türk Hava Yolları'nınki açık. Ama bilet fiyatları şöyle arkadaşlar. Yani bir giriyorum altı bin T L gösteriyor. Refresh yapıyorum sayfayı üçe düşüyor. Refresh yapıyorum tekrar altıya çıkıyor. ikiye düşüyor falan.
altı bin demeye çalışıyor arkadaş burada.
altı bin T L Türk lirası. Ee, en sonunda iki iki yüzde falan ben bileti görünce çat diye, e, cumartesi sabah saat dokuzda Berlin bileti aldım. Dedim ki iptal olursa olsun. Bir tane de sabah Berlin uçağı olsun elimde.
Yani elimizde hiçbir ke-, hiçbir kesin bilgi yokken elimizde üç tane bilet var.
Bakarsınız uçarım dedim. Elimde oldu üç bilet.
Yani bir tanesiyle gelir inşallah şeklinde bir anlayışımız var o sırada.
<laughs> Totalde de bütün biletlere böyle beş bin T L falan harcadım.
Evet. Ben, e, Sinem artık o sıralarda uyumaya başladı yavaş yavaş ve sabah, yani sabah beşte kalkarım, işte havaalanına giderim, alırlarsa beni ne ala diye, e, uyudu.
Saat iki falandı galiba. Uyudum.
Ha bu arada güzel bir haber. E, son dakikada aldığı sabah uçuşunda e, balıma da yer bulduk.
Balıma da yer bulduk.
O yüzden hani biraz daha pozitif bir durumdaydık. Gece saatlerinde iki üç gibi e, Türk Hava Yolları'nın çalışanı ya da yer görevlisi olduğunu düşündüğümüz bir arkadaşın sosyal medyada videosu dolaşmaya başladı. Çok açık bir şekilde şunu diyordu videoda. O videoyu da bulabilirsem şuralara bir yere koyarım. Yine üstüme koyayım ben. Da senin üstüne koyarım bu sefer. <laughs>
Yalnız Türk vatandaşları Avrupa'ya gittiğinde ayın on yedisine kadar kesinlikle geri gelemeyecek. Bunu bilerekten gitmeleri lazım. Ben bugün gideyim üç gün sonra geleceğim diyen Türk vatandaşı gitmesin. Oradan buraya gelişler şu anda kapalı. Ama buradan oraya gidişlerde herhangi bir sıkıntı yok.
Video diyor ki arkadaş, kesinlikle Türkiye'den yurt dışına çıkışlar serbest ama bir kişi üç gün sonra geri dönmek isterse mümkün değil. on yedi Nisan'a kadar çıkan Türklerin de geri dönmesi mümkün değil.
Bu bilinçle gidin.
Bu bilinçle gidin. Böyle bir açıklama yapıyor. Bas bağıra, böyle bas bağıra. <laughs> Bağıra bağıra böyle bir açıklama yapıyor. Açıklama yapıyor olması daha iyiydi.
Bir de ondan kırk dakika sonra Pegasus mail attı.
Ah, o çok enteresandı.
<laughs>
Biz Pegasus'ta her şey bitti diye düşünürken, çünkü Pegasus siteyi kapattı. Biletler satılmıyor. Bilet yok gözüküyor falan. Evet. Gece e,
iki kırk beş gibi falan Pegasus'tan bilet uçuşunuz yapılacaktır bilginize.
ama hala iptal etmek isterseniz iptal edebilirsiniz gibi iyi niyetli bir e,
Ve ben bayağı takdir ettim Pegasus'u yani o konuda.
maildi. Çünkü Türk Hava Yolları'nın birazdan açıklayacağız.
Hani şey yapabilirdi.
Hiç iyi niyetli değil. Çok ayıptı yaptı. Şimdi Türk Hava Yolları'nın yaptığı...
Sonra ben bu maili gördükten sonra bir çok özür ha, söyle pardon.
Ben bir şey söyledim ama. Türk Hava Yolları'nın yaptığı iki ayıp var aslında şurada. Birincisi internet sitesini kapatmadı ve fahiş fiyattan aslında bilet sattı.
Bilet satıyor.
Sonra bu açıklama biraz...
Ve rekabete de hiç uygun değil yani hani herkes
Evet. Orada Pegasus hani kapatmış sitesini, belirsiz olduğu için bilet satmıyor falan. Ondan sonra Türk Hava Yolları fahiş fiyatla bilet sattı. Üstüne e, biletleri kontrol ettiğimizde gece biletler tekrar düştü.
fiyatları düşürdü.
Yani
Yani ben bileti bir buçuk gibi almıştım saat.
evet.
Ee, iki bin iki yüz T L'ye aldım. Bu Pegasus'un açıklamasından sonra bir daha girdim. Türk Hava Yolları'nın sitesinde bin beş yüze düşmüş bilet falan.
Evet. O biraz garipti.
Yani evet, o resmen o şeyden ne denir hengameden aşırı faydalandılar yani.
Neyse, sabah olsun mu artık? Sabah oldu.
Sabah zaten olmuştu yani, hiç uyumadık ki. Sonra check-in'imizi yaptık. Çok güzel bir şekilde arkadaşlarla vedalaştım. Pasaporttan da geç, şey, pasaport kontrolünden de geçtik balımla birlikte. Ee, uçağa alındık. Ben hala inanamıyorum ama yani nasıl ya, nasıl olabilir? İnanamıyorum falan modundayım. Uçamayacağımdan o kadar eminim ki hiçbir biletimi de iptal etmiyorum bu arada. Pazar günü e, dokuzda, <laughs> cumartesi günü aynı gün yani uçtuğum gün saat birde de Prag uçuşum var. Neyse biz uçağa bindik. Balım da çok sakindi sağ olsun. Ee, hiç sıkıntı yaratmadı.
Uçuş iki saat kırk dakika falan sürecek dedi pilot. Uçuşun ne? Bu genel bir prosedürmüş bu koronavirüsünden sonra Türk Hava Yolu şirketinin uyguladığı. Uçuşun bitmesine yakın bir kağıt dağıtıyorlar size. Ee, bir dilekçe gibi bir şey ve burada bazı sorular soruluyor size. İşte son çıktığınız on dört ülke, ee, şu an hissettiğiniz rahatsızlıklar nelerdir? İşte boğazınız ağrıyor mu, ateşiniz var mı, öksürüyor musunuz vesaire gibi. Ee, bu formları doldurmaya, bu formları doldururken normalde maske takmaları yasak olan, e, Türk Hava Yolu personeli, uçak içi personeli maskeli dağıttı bunları. Ben orada bir böyle şey oldum zaten, down oldum. Dedim bir şey var kesin ya, bunlar niye maske taktılar? Sonra formları doldurduk, iniş yaptık. Ben çok sevindim, o iniş yaptık falan dedim. E, internetimi açtım. Sertaç dedi ki, sizin uçak dedi Tegel'e inecekti, neden Schönefeld'e indiniz dedi. Ben böyle, aa, orada mıyız ya hakikaten, konuma bir baktım. Tegel'e inmemiz gerekirken Schönefeld'e inmişiz. Ondan sonra ben buna bakarken pilot bir açıklama yaptı. Dedi ki, e, işte böyle böyle Tegel'e inemedik. Otoriteler tarafından bu havalimanına inmemiz söylendi. E, bir uçakta sağlık problemi yaşayan bir yolcumuz bulunmakta. E, o nedenle sağlık görevlilerini bekliyoruz. Merdiven bekliyoruz falan diye böyle saçma sapan açıklamalar yaptı ve dedi ki on dakika içinde gelecek. Sonra bir saat on dakika falan geçti ve şey gelmedi. E, sağlık personeli gelmedi. Çünkü Tegel'den gelmesi gerekiyormuş. Çok o da enteresan geldi bana. Bilmiyorum. Mutlaka bir prosedürü vardı. Ee, gelmeden önce uçakta, uçağa sağlık görevlisi ben kabin amirini çağırdım. Çünkü hamile olduğumu da söylemek istedim. Bilmiyorlar. Yani kimseye daha önce söylememiştim. Ve böyle ben hamileyim, bir durum ol- olursa bilmelerini istedim. Ee, ve şu an çok endişeleniyorum. Bana doğru açıklamayı yapar mısınız lütfen? Ee, sağ olsun kabin amiri hakikaten bana açıklama yaptı. Dedi ki on bir numaralı koltukta işte oturan bir tane yolcumuz e, ateşlendi e, uçuş esnasında. Halsizdi, öksürüyordu. O nedenle bunu bildirmek zorunda kaldık. Sağlık personeli gelecek, bakacağız ne olacağını dedi. Yani şimdi bu belirtilerin <laughs> hepsi neyi gösteriyor? Sinem ve balım on dört gün karantinada. Neyse, bizi üç saat uçakta beklettiler arkadaşlar. Ee, muhtemelen o yolcuya test yapıldı. Sonra biz tabii uçakta dedikodular çok hızlı yayılıyor. Ee, bu üç saat içerisinde öğrendim ki aslında e, o kadını başka bir yolcu şikayet etmiş. Yani kadın kendisi söylememiş ben hasta hissediyorum diye. Başka bir yolcu şikayet etmiş. Şikayet ettiği için de bildirilmek zorunda kalmış. Hiçbir şekilde Twitter'a falan da konu olmadı yani. Neredeyse karantinaya alınıyorduk ama böyle bir hani gündemde oluşmadı.
Ee, üç saat sadece mini bir karantinaya yaşadım diyebilirim. Ee, üç saat yaklaşık uçuş sürdü. üç saat şeyde bekledik. bir saat pasaport kontrolü derken on ikide Sertaç'la kavuşmayı <laughs> beklerken üç gibi falan kavuştuk. Ve şu an Berlin'de işte Tower Park'ta bu hikayeyi size anlatıyorum. Kanalına, Sertaç'ın kanalına abone olmak isterseniz.
Ya buradayım ben ya, buradayım ya. Ya arkadaş dedik ki beraber video çekelim. Ee, şeyi anlatalım. Senin başından geçenleri bir anlatalım dedim. Ee, yani fark ettiğiniz üzere zaten sonra tek başına konuşmaya başladığı için ben dedim ki görüntüden çıkayım. Kamerayı tutayım rahat rahat. Sen de rahat rahat anlat ya. Bu senin videon olsun yani. Ve böyle video oldu günün sonunda. Kapanışı yapmak ister misin? Her şeyi yaptın ya.
Hadi kapanışı sen yap.
Hayır hayır, estağfurullah ne ben ya.
Yok yok, arada girmiştin zaten, kapanışı da sen yap.
Yok yok. <laughs> Ya benim için önemli olan bir şekilde senin buraya gelmiş olman. Yani evet, sağlıklı gelmiş olman, karantinaya alınmadan gelmiş olman, ee, yaşadığın zorluklara rağmen e, bir şekilde buluşmuş olmamız sağlıklı bir şekilde tabii çok daha kritik.
Sağlıklı gelmiş olmam.
Ama e, bakalım daha dünyada neler göreceğiz, Türkiye'de neler göreceğiz. Bu belirsizlik ve insanların bu yeni yaşadığımız düzende neyi nasıl yapacaklarını bilmemesinden kaynaklı düzensizlikler insanları hem maddi hem manevi olarak etkiliyor. Arkadaşlar bizi maddi <laughs> olarak da etkiledi, manevi olarak da çok etkiledi bu durum. Bu açıklama, bu yasaklar, aslında yasağın olmaması. Ve şimdi bir şekilde e, buraya gelmiş olmanın tabii mutluluğunu yaşıyoruz. Bu hikayeyi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanala abone olun. Şimdilik Sertaç Yayın kanalına abone olun. Bakarsınız. Sonra başka kanallara <laughs> Sinem Yayın kanalına abone ol.
<laughs>
Ben kanalın adını değiştireyim ya, hazır takipçili.
Değil mi? Direkt al bence.
Alayım.
Ben sana satarım ya cüzi miktarı.
<laughs> Tamam, alırım.
Ayıp ediyorsun.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olun. Ben daha çok artık video çekeceğim bu kanalda. Ee, bakalım abone sayım nasıl artacak.
Ya bence <laughs> olumlu bir yönde artacak. Sonuçta benden daha güzel bir insansın. Kamera karşısında daha çok yakışıyorsun.
Teşekkür ederim.
Ben daha sıkıcı bir insanım. Tek başıma çok ciddi konuşuyorum.
Estağfurullah.
Sen daha eğlenceli bir insansın. Nereye gitmeye çalışıyorsun aşkım? Ben böyle gitmeye çalışıyorum.
Balım aşkım.
Sen böyle gitmeye çalışıyorsun.
Ama balım gelmiyor. Balım. Al şu balımı. Al.
Tamam ver, ver, ver. Hem kamerayı ben tutayım.
İlk kavgamızı yaptık.
Hem ben balımı tutayım. Hadi kendinize iyi bakın.